Bugün tersine bir yemek yapıyorum. Onu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi eti su, baharat koyarak yarım saat pişirdim. Ondan sonra haşlanmış nohutlar vardı dolapta. Pişip haşladığım buzluktaydı. Onu da çıkardım. Şimdi piştikten sonra içine koydum. Şimdi yağ ve salça yapmam lazım bunun içine. Şimdi onu yapıyorum. Bakalım nasıl olacak tadı, lezzeti. Onu da sonra gösteririm size. Yani tersine bir yemek yapmış oluyorum. Halbuki eti pişirip şey yapmam lazımdı. Soğanı kavurdum, salça koydum. Biraz da şu etin suyundan koyuyorum ki salça rahat da dağılsın. Ocağın altını açayım. Etin suyu soğumuş hemen. Ha, nohut koydum ya, buzluktan nohut koydum içine. Ondan soğumuş. Şimdi Hakkı da geldi. Pazara gideceğiz birazdan. Şu yemeği tamamlayayım da dedim öyle gidelim. Bakalım nasıl olacak. Sıcak. Bu da kırık kolum doğru dürüst daha hala çalışmıyor. Mecburen. Biraz sulu olmuş. Gerçi Hakkı sulu seviyor yemeği ama birazcık kaynatmam lazım ki birbirine geçsin. Ayrı ayrı piştiği için kaynatmak lazım. Ama küçük tabağa çıkarıp bakalım tabii. Güzel. Ete bakayım. Et de güzel pişmiş, lezzetli. Evet, güzel lezzetli bir yemek oldu. Şimdi bir taşım kaynasın, tamam.
Bugün size pazarı çekemedim. O kadar küçücüktük zaten, bir daldık pazara. Hemen pat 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 çıktık. Onun için bari ıspanaklı, havuçlu ıspanak yemeği yapıyorum. Onu göstereyim. Soğanı kavurdum. Havuçları rendeledim, koydum. Çünkü ıspanak pişene kadar havuçlar pişmez. Onun için onları rendeledim. Soğanı da biraz sonra koyarak kavurdum. Şimdi de hazırladığım ıspanakları atıyorum içine. Bu nohut yemeğim harika oldu. Şimdi böyle ıspanakları atayım. Kapak kapatayım. Sevişsinler. Böyle öbür atarım. Kapağını kapattım. Biraz altını açayım. Çabucacık. Burada pirinçlerini hazırladım. Bu kadar ıspanak kaldı. Bunları 5-6 su yıkadım. Hakkı çok titiz bu konuda ama suyunu da kaynattım. Olmuş. Ispanak yemeği. Etli nohut. Pilav da vardı. Öğlende Hakkı pilavla yedi. Ben pilavsız yedim. Hadi birazcık bakalım alttan alttan. Şunu bırakayım elimden. Şöyle yapayım. Alttan alttan da. Yarım kilo ıspanak. Ben sevmiyorum ıspanak yemeğini böyle. Hakkı seviyor onun için. Gerçi ona da çok yarım kilo. Ispanağı hemen alır almaz yapmayı seviyorum. En fazla dolapta bir gün duruyor. Hatta sanırım herkes öyle yapar. Durmaz ıspanak çünkü.
Ben aslında bunu biraz daha serişecek, sularını salacak. Ondan sonra pirincini koyup kapatırım aslında. Ama Hakkı biraz sulu istiyor. Onun için su koyacağım hafif. Nedense o yemekleri sulu seviyor. Ben aslında hiç sulu sevmem. Orada anlaşamıyoruz. Birçok noktada olduğu gibi ama birbirimizin alanına saygı duyuyoruz. Evet, karıştırınca yumuşadı. Şöyle göstereyim. Orada ışığı yapmadım. Acaba fazla sulu mu oluyormuş? Şimdi pirincini böyle üstüne koyacağım. Hiç alta geçmesin. Üstte kalsın. Sonra bir de su koyacağım. Suyunu koyacağım. Zor oldu. Evet. Pirinçler de üstüne kalsın. Bayağı suyunu saldı. Şöyle bakarsın su var. Ama mecbur koyacağım. Birazcık da. Göz kararı. Evet, çok bile. Evet, kapağını da kapatalım. Nerede bunun kapağı? Altını da kısayım, yavaş yavaş olsun. Ya işte böyle. Bu kadar.